Gülümseten Marifetler'den herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak örgü ve videolarımı her zaman sizler de takipte kalabilirsiniz. Bu videomda desenli kolay bir bot patik modeli ördüm. Onu sizlere anlatmak istiyorum. Gerekli malzemelerim iki renk patiklik ipim var. 3 mm misinalı şiş kullandım. 2 adet ayrı ayrı 3 mm şiş de kullanabilirsiniz. 95 ilmek atarak örgümüze başlayalım. Benim bu ilmek sayım 35, 36 ve 37 ayak numaraları için uygundur. Diğer ayak numaraları için ilmek sayısında 4 eksik 4 fazla yapabilirsiniz. Bu şekilde 95 ilmek atalım. 95 adet ilmeğimi bu şekilde şişime attım. Başlangıç ipim burada. Burası örgümün arka yüzü. İlk ilmeği örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Son bir ilmek kalana kadar devam edelim. Son ilmeğime geldim. Son ilmekleri her zaman düz örüyorum. Örgümün arka yüzünü tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçiyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğer ilmekleri ters olarak örüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp son ilmeği düz örüyorum ki kenarlar daha düzgün ortaya çıkıyor. Haroşa örgüyü de ilmekleri örgünün arka yüzünde ve ön yüzünde ters olarak örüyorum ve bu şekilde oluşturuyorum. Şöyle bakın. Bir diş haroşa sırası oluşturdum. Böyle örmeye devam edelim ve toplamda 6 diş haroşa sırası örelim. 6. sırayı örgünün ön yüzünden bitirdikten sonra bekleyelim. Evet, sıralarımı tamamladım. Şu an örgümün ön yüzündeyim. Ön yüzünden 6. diş haroşa sıramı ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve arka yüze geçiyorum. Arka yüze geçtiğimde şöyle beyaz rengimi alıyorum ve beyaz rengimi bağlıyorum. Şu şekilde ve beyaz rengimle örgünün arka yüzünden modelimizi kuruyoruz. Renk geçişlerinde ilk ilmeği örelim. 1, 2, 3. 3 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Dördüncüyü örmeden bu şişimi aldım. 1, 2, 3 tane ilmeğimi ördüm. Dördüncüyü örmeden bu şişimi aldım. 1, 2, 3 tane ilmeğimi ördüm. Dördüncüyü örmeden aldım. 1, 2, 3 tane ilmeğimi ördüm. Dördüncüyü örmeden aldım. Böyle devam edelim.
Evet, bu şekilde tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçiyorum. Evet, şimdi devam ediyoruz örgümüzün ön yüzünden. İlk ilmeği yine örmeden aldım. Diğer iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Yine 3 tane beyaz ipimle ipimi arkaya attım. Örmeden aldığımı örmeden aldım. İpimi öne geçirdim. 3 tane beyaz renkli ilmeğimi ters olarak ördüm. Pembe renkli ilmeğime geldim. İpimi arkaya attım. Bunu örmeden aldım. İpimi öne geçirdim. Diğer ilmeklerimi ters olarak ördüm. İpimi arkaya attım. İlmeğimi örmeden aldım. İpimi öne geçirdim ve ilmeklerimi ördüm. Bu şekilde devam edelim. Sırayı tamamladım. Şimdi örgümün arka yüzüne geçiyorum ve pembe rengimi aldım. İlk ilmeği ördüm. İkinciyi örmeden aldım. Diğer 3 ilmeği bir beyaz, bir pembe, bir beyaz örüyorum. 1, 2 ve 3. Bakın 3 tanesini ördüm. Bunu örmeden aldım. Beyaz renkli ilmeği bir beyaz, bir pembe, bir beyaz örüyorum. 1, 2, 3. Bunu örmeden aldım. Diğer üçünü örüyorum. Bir beyaz renkli ilmeği örmeden aldım. Bu 3 ilmeğimi örüyorum. Bir örmeden aldım. 3 tanesini örüyorum. Böyle devam edelim. Evet, sırayı tamamladım. Şimdi arkaya bitirdim ve öne geçtim. Bakın bu şekilde örgümün ön yüzündeyim. Yine renkli ilmeklerimi, pembe renkli ilmeğimi örüyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Beyaz renkli ilmeği örmüyorum. Bakın ipimi arkaya geçirdim. Beyaz rengimi böyle aldım. İpimi öne geçirdim. Pembe renkli ilmeklerimi örüyorum. İpimi arkaya geçirdim. İlmeği örmeden aldım. İpi öne geçirdim. Diğer 3 ilmeği örüyorum. Böyle devam edelim. Sırayı bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi örgümün arka yüzüne geçiyorum ve beyaz rengimi alıyorum. Burada ilk beyaz renkle nasıl kurduysak modelimizi yine aynı şekilde kuruyoruz. 3 tane ilmeği örüyorum. Bir tane ilmeği örmeden aldım. Bakın bu 3 ilmeği örüyorum. Bir taneyi örmeden buraya geçirdim. Bu 3 ilmeği örüyorum.
Bunu örmeden buraya geçirdim. Bu 3 ilmeği örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim ve beyaz rengimdeyim. Sırayı tamamladım. Örgümün ön yüzüne geldim. Yine beyaz renkli ilmekleri örelim. İpi arkaya geçirelim. Pembe renkli ilmeği yine örmeden şişimize alalım. İpi öne geçirelim. Beyaz renkli ilmekleri örelim. İpi arkaya geçirip ilmeği şişimize alıp arkadan dolandıralım. Örgünün ön yüzünde ipi arkadan dolandırıyoruz. Bakın bu şekilde modelimiz iki sıranın tekrarından oluşuyor. İlk sıranın şu an tekrarını yapıyoruz. Sırayı tamamlayalım. Bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Şöyle patiğimizde de bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 defa beyaz rengimle örmüşüm. Bu şekilde ördükten sonra şu kısmının yapımına birlikte geçelim. Evet, sıralarımı tamamladım. Bakın bu şekilde ördüm modelimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 defa beyaz rengimle modelimi uyguladım. Şöyle. En son pembe rengime geçtim. Pembe rengime geçerken artık bütün ilmeklerimi pembe rengimle ördüm. Modelimi tamamladığım için beyaz rengimi de kesmiş oldum. Beyaz rengimle artık işimiz bitti. Şu an ön yüzündeyim. Pembe rengime geçtim. Ve ilmeklerimi 3'e ayıracağım. 95 adet ilmeğim var. 15 adet orta kısımda, 40'ar ilmek yan taraflarda olacak. Patiğimizin şu kısmını yapacağız. 15 ilmek üzerinden burayı örerek ilerleyeceğiz. Şimdi 40 tane ilmeğimi şişime alarak örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Yine haroşa örgümüzü uyguluyoruz. İlmekleri ters olarak örüyorum. 40 tane ilmek olunca duralım. 40 adet ilmeğimi ördüm. Şimdi orta kısımdaki 15 ilmeğimi örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 ilmeğimi ördüm. Sonuncu ilmeği, 15. ilmeği örerken bu taraftaki ilmeklerden yanına bir tane daha alarak ikisini birlikte ters ördüm. İlmekleri sona kadar örmüyorum. Örgümü çeviriyorum.
İlk ilmeği örmeden aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Şöyle bakın, şuradan itibaren yine 14 ilmeğimi ördüm. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Sonuncu 15. ilmeğimi örerken buradan da yanına bir ilmek alıyorum. İkisini birlikte ters ördüm. Hem bu taraftan hem bu taraftan ilmekleri eksilterek ilerleyeceğiz. Yine başa kadar gitmiyorum. Örgümü çeviriyorum. Bu 15 ilmek üzerinden örgümü devam ettiriyorum. Sayabilirsiniz de ilmekleri. Her sırada ben saymadan ilerledim. Çünkü artık 15. ilmeğin yeri böyle belli oluyor zaten. Ne devam edelim. Sonuncu ilmeğime geldim. Yine 15. ilmekle buradan yanına bir ilmek alarak ikisini birlikte ters ördüm. Bu şekilde devam edeceğiz. Örgümü çevirdim. Yine ilmeklerimi öreceğim. 15. ilmekle buradan bir ilmek yanına alarak ikisini birlikte ters öreceğim. Bu taraftan ve bu taraftan ilmeklerimiz vardı. 40 adet. Onlar azalarak ilerleyecek. Evet, bakın bu şekilde devam ettim örmeye. Şu kısmını şöyle ördük. Burada 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 ilmek. Ortada 15 ilmek. Bu tarafta da yine 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 ilmeğim kaldı. Bu tarafta 18, bu tarafta 18, ortada 15 ilmek kalınca artık ilmeklerin tamamını örmeye devam ediyoruz. İlk ilmeği örmeden aldım. Diğerlerini tek tek örerek devam ediyorum. Artık sıranın sonuna kadar ilmeklerimizi öreceğiz. 15 ilmek üzerinden örmeyi bırakıyoruz. Bu ilmeğimle şuradan bir ilmek çıkararak ikisini birlikte örüyorum ki karşı tarafa geçerken arada boşluk olmasın diye yine ikisini birlikte ördüm ve devam ediyorum örmeye. Bakın şu şekilde geçişimiz oldu. Yine aynı şekilde bu tarafı arkadan örerken buradan bir ilmek çıkararak bununla birlikte örelim ki karşı tarafa geçerken böyle arada boşluk oluşmasın. Daha düzgün görüntü olsun. Devam edelim örmeye.
Bu şekilde sırayı tamamladım. Şimdi örgümün arka yüzüne geçeceğim. Arka yüzde de ilmeklerin tamamını ters olarak öreceğiz ve örgümüzün ön yüzüne geldiğimizde lastik örgüye başlayacağız. Örgümün ön yüzüne geldim. Elimde toplam 51 adet ilmeğim var. Şimdi lastik örgümüze başlıyoruz. İlk ilmeği örmeden aldım. Bunu ters olarak ördüm. İpimi arkaya attım. Düz olarak ördüm. İpimi öne attım. Ters olarak ördüm. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Bu şekilde ilerleyelim. Ön yüzü tamamladım. Şimdi arka yüze geçiyorum. Arka yüzde de ilmekleri görüldüğü gibi öreceğiz. İlk ilmeği örmeden aldım. İkincisi düz. Bunu düz örüyorum. Bir sonraki ters. Bunu ters örüyorum. Bir sonraki bakın bu şekilde düz görünüyor. Bunu düz örüyorum. Tersi ters. Düz görüneni düz örüyorum. İlmekleri göründüğü gibi örgünün arka yüzünde de böyle örmeye devam edelim. Örgümün ön yüzüne geldim. Artık ilmekleri nasıl öreceğimiz örgünün ön yüzünde ve arka yüzünde bakın bu şekilde ortaya çıkmış oldu. Düz gördüklerimizi düz, ters gördüklerimizi ters öreceğiz. Örgünün ön yüzünde de arka yüzünde de bu şekilde ilerleyeceğiz. Bu lastik örgüyü istediğimiz boyuta gelene kadar örebilirsiniz. Şimdi ben de belli bir miktar öreceğim. Evet, bu şekilde belli bir miktar ördüm ben. Buradaki sıra sayısını şöyle iki parmak genişliğinde örmüşüm. İstediğiniz miktarda örebilirsiniz bu kısmı. İsterseniz daha uzun örüp ikiye de katlayabilirsiniz. Benim gibi bu şekilde de bırakabilirsiniz. Dilerseniz haroşa örgü de örebilirsiniz lastik örgü yerine. O sizin tercihinize kalmış. Örgünün ön yüzünden lastik örgümü bitirdikten sonra arka yüzüne geçiyorum ve örgümü bitiriyorum. İki ilmeği birlikte ters ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. İki ilmeği birlikte ters ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. İki ilmeği birlikte ters ördüm. Kalan ilmeği diğer şişe aldım. Böyle devam ediyorum. Bakın bu şekilde ilmeklerimi de kapatmış oluyorum. Evet, burada bir tek ilmeğim kaldı. İpimi şöyle uzunca kesiyorum. Bunu dikmek için kullanacağım. Şöyle ipimizi çekelim. Örgümüzü tamamlamış olduk. Evet, şöyle tersini çeviriyorum. İpime de iğnemi geçirdikten sonra dikimine başlıyorum. Şöyle buradan itibaren şöyle dikerek ilerleyeceğim. Şöyle bakın iç taraftaki ilmekleri alıyorum. Şöyle karşılıklı bu şekilde. Şöyle Bu şekilde şöyle dikerek ilerleyeceğiz. Bu kısımda da yine aynı şekilde böyle iç taraftaki karşılıklı ilmekleri alarak buradan başlayarak bu kısma kadar dikelim. Evet, patiğimin dikimini tamamladım. Böyle manken ayağıma da giydirdim bakın. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İnşallah sizler de severek ve beğenerek benimle birlikte örersiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.